Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. İsminde E harfi olan bir kişiyle alakalı bazı olaylar gelişecek ve bu kişiyle aranızdaki olan husumet, yani kötülükler aranızdan kalkacak ve ikiniz de işbirliği yapacaksınız. Yani bir işte ortak olacaksınız. İsminde C harfi veyahut soy isminde C harfi olan bir akrabanız olduğunu görüyorum. Ve bu kişinin isminde N harfi olan, yani ilk harfi N olan bir akraba olarak görüyorum. Çünkü kan bağınız var ya, bu kişiden size bir haber gelecek ya diğer kişiyle, yanındaki kişiyle birlikte size karşı yani kötü niyetleri olduğunu görüyorum. Ve size yakın zamanda aile içerisinde sıkıntılı bir duruma sokabilirler. Dikkatli etmeniz gerektiğini görüyorum. Burada iki tane çocuk var. Biri hasta olduğunu görüyorum, küçük olanı. Şurada. Diğeri de ayrıyeten ikisi birden hasta olabilirler. O yüzden biraz dikkat etmek zorundasınız. Özellikle yediğiniz yiyeceklerle alakalı olacak bu. İsminde T harfi olan bir kişi size yardımcı olacaktır. Bu da bir hekim olduğunu görüyorum. Yani bir doktor. Burada bir yolculuk var. Sizin arkadaşınız veyahut arkadaş ortamında yeni tanıdığınız bir kişiyle uzak mesafede bir yolculuğa çıkabilirsiniz bu kişiyle. Ve bu kişinin size bazı yardımları dokunacağını görüyorum. Maddi açıdan biraz daha böyle bol kazanç elde edebileceğiniz bazı işleriniz böyle artabilir, yoğunlaşabilirsiniz işlerinize. Yani bir işten fazla işte çalışabilirsiniz. İkili bir vade içerisinde isminde G harfi olan bir kişiyle bir yere gidip bazı harcamalarda bulunabilirsiniz. Ve bu harcamalar sizin aile bütçenizi sarsabilir. O yüzden dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Burada devlet dairesiyle alakalı bir evrak var. Bunu ya yatırmamışsınız, tamamlanılmayan, yarım kalan bir iş var arkadaşlar. Bunu bir an önce tamamlamanız gerekiyor. Bu da size bağlı olduğunu görüyorum. En geç 12 güne kadar veyahut ayın 12'si olabilir. Bunu hayırlısıyla tamamlamanız gerekiyor. İsminde D harfi bulunan veyahut soy isminde D harfi olan bir kişiden haber alacaksınız. Bu haber üzerine de bir başkasına bir konuyla alakalı açılacağınızı görüyorum. Sıkıntınızı gidermek üzere olacak bu. Bunu da gidereceksiniz. Burada uzun boylu genç birisini görüyorum. Ya sizden yaşça büyük, bir iki yaş büyük ya da böyle 40 yaş üzeri olduğunu görüyorum. 40-45 yaş arası olduğunu görüyorum. Bu kişi isminde R harfi ve İ harfi olduğunu görüyorum. Çok yakın zamanda bir kavuşma olacak ve bir evle alakalı bir konuşma geçebilir aranızda. Kafanızı kurcalayan birçok konu olduğunu görüyorum. Ailenizde bozulan bir eşya veyahut tamamlayamadığınız bir şeyle alakalı evinizde bu canınızı sıktığını görüyorum. Sıkıntıya vermişsiniz kendinizi. Ama dörtlü bir vade içerisinde her şeyi tamamlayabilirsiniz. Çünkü çok yavaş gelişen bir olay. Başka dertlerinizin de olduğunu görüyorum. O yüzden sıkıntıya vermeyin kendinizi. Çünkü hiçbirini tam olarak istediğiniz gibi tamamlayamayacaksınız bu gidişle. O yüzden biraz daha böyle rahat olmaya çalışın. Şu aralar çok agresif, çok gergin olabilirsiniz. Sabahları baş ağrısıyla veyahut böyle uykusuz geçirdiğiniz bir iki akşam yüzünden sabahları yorgun uyanabilirsiniz, halsiz olabilirsiniz. Baş ağrısında çok yoğun olduğunu görüyorum. Böbrek ağrınız da olduğunu görüyorum. O yüzden sağlığınıza biraz daha dikkat etmek zorundasınız. Çünkü söz verilen işleri yerine getirmek zorundasınız. İkili bir vade içerisinde yaşlı bir bayanla alakalı bir sıkıntı var.
O yüzden biraz uzun sürebilir bu sıkıntı. İki kişi daha yardımınıza koşacaklarını görüyorum. Ve böyle düşünce olarak çok yoğun kafanız. Biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Çünkü kendini toparlayamayacaksın yani. Biraz daha böyle her şeyi oluruna bırakmayı tercih etsen iyi olur. Çünkü bazı şeyler üst üste geldiğini düşünüyorsun ama negatif enerjiyi de çektiğinizi görüyorum üzerinize. Bu nedenle negatif düşüncelerle negatif enerjiyi üzerinize çekmiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.